Arkadaşlar merhaba. Durun be. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bak arkadaşlar, bak bana Jacky çıktı, Jacky bak. Jacky ve arkadaşlar Jacky ve Pam çıktı bak. Bu dün çıktı arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi bir seviye. Yalan söylemiyorum, 12 rütbe. Odamı kapat. Dur, ben video çekiyorum ya. Evet arkadaşlar. Yani bir seviye, yalan demiyorum. Destansı. Bu iki seviye. Bu zaten, bu da 7 rütbe. Bu da bu şimdi çıktı. Şundan çıktı. Şundan. Arkadaşlar bak, bundan çıktı. Ben bunu alıp hep biriktiriyordum. 4 tane biriktirdim, çıkıyor. Ama 4 tane kutudan bir tane çıkıyor. Neden biliyor musunuz? Şöyle bir özellik var. En sonuncuya gelin. Arkadaşlar. Geldikten sonra arkadaşlar 4 tane biriktirin. Bir tanesinden yıldız puanı gücü. Bir tanesinden yok. Önce bir şey çıkmayacak. Sonra yıldız puanı çıkacak. Sonra karakter çıkacak toplamda. Çıkmayacak. Yıldız puan çıkacak. Çıkacak. Ya 3 ya da 4 biriktiririz. Fark etmez. Neyse arkadaşlar. Çok çok güçlü böyle. Kötülendim. Arkadaşlar telefonu kırıp kusura bakmayın. Babamındı, bana verdi. Hep dükkana geçiriyorlar. Sonraki hedefim bu. Sonraki savaşçı seviye. Gördüğünüz gibi kulübümü gösteremem. Yani arkadaşlar abone olursanız lütfen abone olun. Arkadaşlar ben buna geleceğim. Şimdi bugün geleceğim şimdi. Neyse arkadaşlar. Elmas yapılır biliyorsunuzdur. Bazıları bilmiyordur. Ben yapamam. Arkadaşlar videom çok yok. Lütfen abone olun. Yoksa video çekemiyorum arkadaşlar. Yalvarırım. Arkadaşlar abone olursanız yorum atın. Hepsini istediklerinizi yapacağım. Tamam mı?
Arkadaşlar yorum atarsanız gerçekten öyle bir şey göstereceğim ki size. 100.000 elmas gelirse. İnternetten öyle bir şey yükleteceğim size. Tamam. Öyle böyle değil arkadaşlar. Öyle böyle değil. Tamam mı? Nasıl yüklenir? Tamam mı? Ama abone gelirse şimdi size birazdan göstereceğim. Göstereceğim. Nasıl yüklendiğini söyleyeceğim. Nasıl yüklendiğini söyleyeceğim ama siz bir abone bir ben kaç abone göreyim öyle göstereceğim. Ama oyunu göstereceğim nasıl yüklendiğini. YouTube'dan Play Store'dan yüklenmiyor. Boşuna denemeyin. İsterseniz deneyin. Benim için fark etmiyor. İsterseniz yükleyin, isterseniz yüklemeyin. Arkadaşlar nasıl yüklendiğini göstereceğim size. Durun şimdi göstereyim. Videoyu çok uzatmayayım. Önce şunlar gelsin. Adı Nusbral. YouTube'dan yüklenmiyor. Bak Nusbral. Gösteriyorum. Oyuna her girdiğinizde elmaslar çoğalıyor. Her şey çoğalıyor. Bu oyun bazılarınızda var ama bazılarınızda yok. Arkadaşlar benim telefonum bazı yerlere giriyor. Virüs olabilir diyor ama vardır. Ama merak etmeyin, ben virüs çıkartmıyorum. Bildiğin kötü geçiyor. Bak elması gösteriyor. Elması görüyor musun? Öyle böyle bir şey değil. Kutulara, şu savaş kutuları var ya, onlara bastığınızda gördüğünüz gibi bütün karakterler geliyor. Gördüğünüz gibi. Bastığınızda bak bak göstereyim. Arkadaşlar bak.
We can do this!
Şu köpek şeyi yazıyor ya. Oraya bakın.
Yeah!
Ben İlk adamda kırmızı bir şey gösteriyor. Bak ya da işte onu çoğaltıyor. Bu da kemik gibi bir şey çoğaltıyor. Bu da işte şundan gördüğünüz gibi şundan çoğaltıyor. Altın çoğaltıyor. Bu ne çoğaltıyor bilmiyorum. Saf gümüş. Bu saf gümüş çoğaltıyor işte. Böyle kostümler gelecek gerçek Brawl Stars arkadaşlar. Bak geriden sıfırlanıyor, gördünüz mü? Arkadaşlar ben aldığımda açamıyorsun. Alabilirsin ama açamıyorsun. Evet. Açamıyorsun. Deneyin ama açamayacağınızı biliyorum. Arkadaşlar YouTube'da yok, boşuna denemeyin yani arkadaşlar. Bak. Dediğim gibi abone gelirse yüklendiğini göstereceğim. Nereden yükleniyor? İnternete girin. Yani Google'a Nus Brawl yazın. Nus Brawl, evet. Nus Brawl APK'sı. Bak böyle bir şey çıkacak. Nus Brawl V28 107.171 APK indir Android için ABS GAG yazıyor. Ona tıklayın. Arkadaşlar bak şurada. Ay ya bak gördüğünüz gibi, bak gördüğünüz böyle bir şey olmadı. He bak. Şurada bak, burada Nus Brawl yazan yerde indir yazacak. Şu tıkladığım yerde. İşte arkadaşlar. Ona basın zaten gelecek bak. Böyle işte bak. Ama 20 saniyede maça giriyor. Arkadaşlar bunu
Taha bana istek gönderdi. Taha ile oynuyorum. Yazıyor. O şey almış.
Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı.
Brawl Pass almış.
Görüşürüz.
Oha. Max'ı var, Tarası var.